Sayın Başkanım, bu haftanın haberlerinden biri de zirai dön ödemelerinin başladığı yönündeki bir haberdi. Bu habere bakınca aa iyi, çiftçimizin eline para geçiyor diye düşünebiliriz. Ama maalesef yirmi beş Şubat'ta ilk don vakasının yaşanmasının üzerinden on ay geçti. on ay boyunca çiftçi ne yaptı? Kredisini nasıl yönetti? Tefecinin eline düştü mü düşmedi mi? Bütün bunları takip etmediğimiz için maalesef gıda enflasyonu artarak devam ediyor. Bütün dünyada yüzde yedi civarında seyrediyorken bizde yüzde ellinin üzerinde seyrediyor. Tarım ve hayvancılık alanında çok önemli problemlerimiz olduğunu biliyoruz ama daha büyük bir problem artık ithalat politikaları. Mesela Tarsus ve Çamlıyayla'da çiftçi bir yıl boyunca emek sarf ediyor, cennet hurmasını hasat ediyor. O hafta Azerbaycan'dan Türkiye'ye yüzlerce tır cennet hurması ithal ediliyor. Bu kime yarıyor ve biz niçin çiftçimizi bu duruma düşürüyoruz? Aynı şeyi üç ay önce pamuk hasadının arefesinde pamuk ithalatında da görmüştük. Aynı şeyi fıstık, badem ve cevizleri hasat ederken Amerika'ya fıstık, badem ve cevizde verginin sıfırlandırılması vakasında da görmüştük. Çiftçimize madem yardım etmiyorsunuz, adamın mal, elindeki mala çökmeyin bari ya. İthalat politikalarıyla birilerini zenginleştirmekten vazgeçin. Çiftçimizin çok zor şartlarda elde ettiği hasadının tam da hasat mevsiminde geçen yılda tam olarak marul hasadında İran ve Pakistan'dan marul hasadına izin vermişti.